Normalde bu tarz içerikler yapmayı çok önce bıraktım. Sağ olsunlar benden sonra boşluğu doldurmaya çalıştılar elbette, fakat bugün bu tarz bir video yapma sebebim tamamıyla farklı. Çünkü ortada hepimizi bir noktada ilgilendiren bir konu var. Enes'le paylaştıklarıyla ve bu durumuyla ilgili video yapmam yönünde çok istek oldu ve araştırma yapmaya başladıkça Enes'le ilgili video hazırlayan bu arkadaşın özgüvenini ve ne kadar iyi bir dost olduğunu görünce açıkçası hayran kaldım. Videoya girerken bile o kadar mütevazi ki içeriğin milyonlarca izleneceğinden zaten emin.
Bu videoyu izleyecek milyonlarca insan sıradan bir hikaye bekliyor.
İzlenir ya da izlenmez, fakat bunu büyük bir egoyla dile getirmesi, işte burası harikaydı. Ayrıca bu kişi insanların düşüncelerini okuma gücüne de sahip belli ki, çünkü izleyenlerin beklentilerini önceden saptayabiliyor.
Bu videoyu izleyecek milyonlarca insan sıradan bir hikaye bekliyor. Enes Batur'un delirdiğini söyleyeceğim. Diğerleri gibi sıradan basit bir hikaye anlatıp videoyu kapatacağım, değil mi?
Enes'in dini bir tarikata üye olduğundan da emin.
Enes Batur, Eşter Command isimli Yeni Çağ adında farklı bir dine inanan bu gruba mensup.
Her şeyi kesin bir bilgiymiş gibi anlatıyor. Mesela Enes Batur'un daha önce hastaneye yatırıldığından da emin ve işin ilginci Enes'in arkadaşı olduğunu, onunla aynı masada oturduğunu söyleyen bu kişi, Enes'in belki insanlarla paylaşmak istemeyeceği, ailesini ve onu üzebilecek birçok bilgiyi açık sözlülükle paylaşabiliyor.
Enes hastaydı. iki bin yirmi üçün Nisan ayında Enes Batur ilk defa psikoz atağı yaşamıştı. Enes oturduğumuz mekandaki objelerle ilişkiler kuruyor, taktığınız takılar, gözleriniz ve enerjiniz hakkında yorumlar yapıyordu. İçinizde bir frekans arıyordu.
İçinizde bir frekans arıyordu.
Kendi çıkarımlarını sanki Enes öyle düşünmüş, onu kastetmiş gibi anlatıyordu. Videonun bir bölümünde şöyle bir cümle geçiyor.
Artık hayat tarzı, davranışları, vücudu, sosyal medyadaki tanınırlığı ucube birisi değildi.
Artık ucube biri değildi. Yani bir zamanlar ucube biriydi demekle aynı şey. Size bir şey söyleyeyim mi? İşte Enes belki de bu gibi insanlardan kendini uzak tutabilmek için kenara çekildi. Arkadaşım dediği kişilerin sırf etkileşim alabilmek için aralarında geçen bütün sırrı paylaşması ne kadar doğru bir davranış, bunun kararını siz verin. Bunlar yetmezmiş gibi sosyal medyada bazı kişiler olayı dramatize etmek için geçmişteki video kayıtlarına bakıp kendince yalan yanlış çıkarımlar yapmaya başladı. Mesela bir örnek.
Ben de anlıyorum.
Böyle bir kesit paylaşılmış, sanki Enes düşüncelere dalmış ve içsel bir acı çekiyormuş gibi. Halbuki orijinal görüntülerde hemen önündeki tabletten chat'teki yorumları okumaya çalışıyor. Hepsi bu. Sosyal medyanın bu etkileşim alma çabası, bu iğrenç yüzü gerçekten çok acınası. Her neyse, gelelim Enes Batur'la ilgili asıl kısma.
Ortada çok bariz bir durum var. İnsanlardan uzaklaşan, sosyal medyada ilginç paylaşımlar yapan ve bir arayış içerisinde olan Enes muhtemelen büyük bir depresyon içerisinde. Aslında Enes'in bu durumu tek bir psikiyatrik tanıya birebir uymak zorunda değil. Belki duygusal bir boşluktadır, belki yaptığı şeylerden sıkılmıştır, belki de başka bir sebep ama birisi çok ağır basıyor. Varoluşsal depresyon.
Sancılar.
Varoluşsal sancılar.
Evet, varoluşsal sancılar ya.
Bak ben direkt anlıyorum seni.
Evet, evet. Ne dedin kendine o zaman?
Ben bu hayatta ne istiyorum dedim.
Hedefim ne gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Ben bu hayatta ne istiyorum? Ne noktaya gitmeliyim? Devam edin.
Bu genellikle hayatın anlamı, ölüm, amaçsızlık ve insanların kendisine olan tutumları gibi temaları yoğun düşünme sonucu ortaya çıkar. Bu bence klinik bir hastalık olarak değil, psikososyal bir durum olarak görülmeli. Peki ama tüm bunlar neden oldu? Aslında her şey genç yaşta gelen şöhretle başladı. Enes henüz on sekizine bile girmeden ülkece tanınan biri oldu. Artık şöhreti elde etmişti. Şöhret ona para kazandırdı ve insanların belki de ömür boyunca hedef olarak koyduğu her şeye kısa sürede sahip olmasını sağladı. Artık ulaşacağı maddi bir hedef kalmamıştı. Bunlardan sonra YouTube'da diğer insanlarla bir yarışa girdi. Artık başka bir hedefi vardı. Bu herkesin birbirine diss attığı dönemi hatırlarsınız. Enes dahil birçok insan birçok klip çekti ve bir süre sonra bu da sona erdi. Enes her geçen zaman dilimi sonrası başka bir hedefe ulaşıyor ve hayatın ona sunabileceği heyecanları bir bir tüketiyordu. Artık heyecanlanamıyordu çünkü neredeyse her şeyi elde etmişti. Başarısının zirvesindeydi, takdir ediliyordu ama kendi iç dünyasında belki de paradoksal duygular içerisinde bir boşluktaydı. Tatminsizlik ve anlam erozyonu. Bir noktadan sonra kişi her şeyi elde ettim şimdi ne olacak sorusuna takılır kalır. Bu varoluşsal boşluk veya hedonik adaptasyon dediğimiz kısım. İnsan beyni başarıya ve ödüle çok hızlı alışır. Bir zamanlar heyecan veren şey artık nötrleşir. Ne kadar çok şey elde ederse artık o kadar az tatmin hisseder. Bu da ne video çekme isteği ne de yeni bir şey yapma isteği uyandırır. İşte bu noktadan sonra işleri daha da kötüleştiren bir şey oldu. Enes video çekerken ondan faydalanmak isteyen insanlar sürekli etrafında dolaşıyordu. Onun yanına video çekmek için geliyordu. Onunla çıkar uğruna arkadaşlıklar kuruyordu. Bu böyle devam ederken Enes yaşadığı depresyon sonrası videolar çekmeyi bıraktığı için ondan faydalanamayacağını anlayan birçok insan onunla görüşmeyi kesti. Ve Enes birçok arkadaşının aslında onunla sadece şöhreti için arkadaş olduğunu anladığı bir döneme daha girdi. Yani depresyonunu istemeden ileri bir seviyeye daha taşıdı. İnsanların ilgisi azaldıkça kendine dair algısı da sarsıldı. Beni sevmiyorlar mıydı yani sorusu zihninde her gün yankılandı.
Bu da muhtemelen tamamen içe kapanmasına yol açtı. Bu noktadan sonra hayatın anlamı üzerine düşünmeye başlamış olabilir çünkü belki de hayatın zenginlik, şöhret ve çıkar üzerine kurulu ilişkilerden çok daha fazlası olduğunun farkına varmıştı. İnsan bu durumda genellikle dünyalık işleri bırakıp yaratıcıyla bağ kurmaya çalışır. Her neye inanıyorsa. İşte Enes bir gün yüklediğim dini içerikli bir videonun altına yorum yaptığında inançla alakalı videolar izlediğini de fark etmiş oldum. Bu süreçte ne düşündü ya da neye karar verdi bilmiyorum fakat zaman içerisinde kendine göre anlamlı olan ama birçok insana göre tamamen anlamsız olan paylaşımlar yapmaya başladı. Bunların anlamsız olduğunu belki Enes de biliyor ya da anlamlı şeyler olduğunu düşünüyor, bunu bilmiyorum ama bunlar onun vakit geçirmesini, belki de mutlu olmasını sağlayan şeyler. Şu an sosyal medyada gördüğü ve kendine anlamlı gelen her şeyi paylaşıyor. Bazılarına notlar da ekliyor. Bazı paylaşımları kızdığı insanlara birer göndermeydi ama bana göre burası yanlış yaptığı kısımdı. Yani eğlenmek ve derin anlamlar gördüğü şeyleri paylaşmaktan biraz çıktı mesele. İşte bu onun akıllıca kararlar vermediğini gösteren en büyük işaretti. Gerçekten akıl sağlığını mı kaybetti bilmiyorum ama belki de tüm bunları bilerek yapıyordu. Şimdi ilginç bir detaydan bahsedeceğim. Enes Batur Hayal mi Gerçek mi isimli film ilginç bir şekilde Enes'in sonraki yıllarda yaşayacaklarını neredeyse birebir anlatıyor. Filmde Enes Batur şöhretin doruğundayken artık yalnız olduğunu, yalnız hissettiğini söylüyor. Ve gerçekte de tam olarak bunu yaşadı. Enes filmde bir noktada sıra dışı davranışlar sergileyip insanlardan eleştiriler alıyor ve insanları kendisinden uzaklaştırıyor. Gerçekte de magazine yakalandığı anlar ve sonrasında yaptıklarıyla büyük eleştirilere maruz kalmıştı. Filmde arabayla ufak bir kaza yaşıyor ve gerçekte de arabasıyla düz yolda giderken bir kaza yaşıyor. Sevgilisiyle, menajerlik şirketiyle ve arkadaşlarıyla yaşadığı sorunları kendi hayatında da birebir yaşıyor. Ve ilginç olan kısımsa filmin sonundaki sahne.
Kötü insanlardan nasıl kurtuldum? Diyor. Paylaşayım mı? Paylaş.
Paylaş.
Kötü insanlardan nasıl kurtuldum başlıklı bir video paylaşıyor ve aslında her şeyi bilerek yaptığını açıklıyor. Sahte arkadaşlıklardan ve yalan dolan işlerden bu plan sayesinde kurtulduğunu anlatıyor. Düşündüm de Enes ya bir gün tüm bunların, kanalın kapanmasının ve sosyal medyadan uzak durmasının aslında bir planın parçası olduğunu açıklarsa, elbette bunun olmasını bekleyen her kimse sadece hayal görüyordur. Her neyse. Bu aslında hepimiz için ders niteliğinde bir olay. Hedeflere ulaşmaktan çok bir hedefinin olabilmesinin her zaman daha önemli olacağı bir ders.